Hayatımızı devam ettirmemizi sağlayan o inanılmaz gücün, yani enerjinin kaynağını hiç düşündünüz mü? Hadi gelin, vücudumuzun yediği her lokmayı nasıl hayati bir yakıta dönüştürdüğünü adım adım birlikte çözelim. Günlük hayatta yaptığımız en sıradan şeylerden biri değil mi? Yemek yemek. Ama aslında bu basit eylemin arkasında o kadar karmaşık ve kusursuz işleyen bir biyolojik makine var ki, işte bugün bu makinenin sır perdesini aralayacağız. Ve her şeyin merkezinde bu sihirli kelime var. Metabolizma. Onu yediğimiz yiyecekleri işleyen, dönüştüren ve enerji üreten, asla uyumayan devasa bir fabrika gibi düşünün. Hatta siz uyurken bile o hayatı mümkün kılmak için gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyor. Peki, bu durdurak bilmeyen fabrikanın çalışması için hangi ham maddelere ihtiyacı var? Gelin vücudumuzun kullandığı üç ana yakıt türünü şöyle bir daha yakından tanıyalım. Karbonhidratlar var ya, enerji yarışının adeta sprinterleri. Vücudumuz acil enerjiye ihtiyaç duyduğunda ilk olarak onlara başvuruyor. Çünkü parçalanmaları çok kolay ve çok hızlı. Tıpkı bir yarış arabasının gaza basar basmaz fırlaması gibi karbonhidratlar da hücrelerimize anında güç veriyor. Yağlar ise bizim maraton koşucularımız. Çok daha fazla enerji depoluyorlar. Ama bu enerjiye ulaşmak biraz daha zaman alıyor. Onlar bizim stratejik rezervimiz. Hızlı enerji tükendiğinde bizi yolda bırakmayan o uzun mesafe yakıtımız. Proteinler ise fabrikanın mühendisleri ve yapı ustaları. Bakın, asıl görevleri vücudu inşa etmek ve onarmak. Vücudun proteinleri enerji için kullanması neye benzer biliyor musunuz? Fabrikanın makinaları çalıştırmak için kendi duvarlarını yıkmasına. Bu yüzden bu sadece en zor zamanlarda başvurulan bir acil durum planı. Yani bu üç yakıt türünü şöyle yan yana koyduğumuzda aslında ne kadar akıllıca bir sistem olduğunu görüyoruz değil mi? Anlık bir patlama için karbonhidratlar, uzun ve istikrarlı bir yolculuk için yağlar ve sadece mutlak bir kriz anında kullanılan değerli yapı taşları olan proteinler. Her birinin vücudun enerji planında mükemmel bir rolü var. Bu çeşitlilik bizi her koşula karşı hazırlıklı kılıyor. Tamam, ham maddelerimiz hazır. Ama ortada bir sorun var. Bu yakıtlar hücrelerimizin doğrudan kullanabileceği bir formda değil. Fabrikanın bu ham maddeleri her bir makinenin kullanabileceği standart bir enerji paketine dönüştürmesi gerekiyor. İşte hikayemizin gerçek kahramanı tam da burada sahneye çıkıyor. Şöyle düşünün, yiyecek topraktan yeni çıkarılmış ham petroldür. Metabolizma bu petrolü işleyen dev bir rafineri. Peki sonuç ne? Sonuç A T P'dir. Her bir hücremizi çalıştıran o saf yüksek oktanlı benzin. A T P olmasaydı yiyeceklerdeki tüm o enerji kilitli kalırdı. A T P'nin yapısı aslında oldukça basit. Bir adenin, bir riboz şekeri ve işte sihrin gerçekleştiği yer birbirine bağlı üç tane fosfat grubu. Bu fosfatları birbirine bağlayan o bağları sonuna kadar gerilmiş, patlamaya hazır yaylar gibi hayal edin.
Potansiyel enerjiyle dolular ve serbest bırakılmayı bekliyorlar. Bu süreci şarj edilebilir bir pile benzetebiliriz, çok kolay. Enerjisi düşük olan A D P molekülü yediğimiz yiyeceklerden gelen enerjiyle güçlendiriliyor. O gergin yaylardan biri, yani üçüncü fosfat ekleniyor ve klik. Tıpkı şarjı dolan bir telefon pili gibi artık görevini yapmaya hazır enerji yüklü bir A T P molekülümüz var. Pili şarj ettik, harika. E şimdi bu depolanan enerjinin hücrelerimizdeki sayısız işi yapmak için nasıl kullanıldığına bir bakalım. Evet, bu çok önemli bir soru çünkü enerjiyi depolamak bir şey ama onu doğru zamanda, doğru yerde kullanabilmek her şey demek. Hücrenin enerjiye ihtiyacı olduğu anda o son gergin yayı serbest bırakıyor, yani son fosfat bağını kırıyor. Bu bağın kırılmasıyla ortaya çıkan enerji patlaması hücrenin o anki işini yapmasını sağlıyor. Molekül tekrar A D P'ye dönüyor ve yeniden şarj edilmek için sıraya giriyor. Bu şarj etme ve harcamanın sonsuz bir döngüsü. Ve bu döngü şu an her bir hücrenizde saniyede milyonlarca kez gerçekleşiyor. Aslında soru şu olmalı. A T P neye güç vermez ki? Bakın, şu an bu kelimeleri duymanızı sağlayan sinir sinyalleriniz, kalbinizin bir sonraki atışı, hatta bu bilgiyi işleyen beyin hücreleriniz, kısacası vücudunuzdaki her hayati faaliyet gücünü bu tek ve inanılmaz molekülden alıyor. Şimdi biraz geri çekilelim ve moleküllerden daha büyük resme bakalım. Vücudumuz sürekli bir denge arayışı içinde. Bir dengeleme sanatı icra ediyor adeta. Metabolizmayı bir inşaat projesi gibi düşünün. Katabolizma, eski yapıları yıkarak malzeme ve enerji yani A T P üreten yıkım ekibidir. Anabolizma ise bu malzemeleri ve enerjiyi kullanarak yeni ve daha güçlü yapılar inşa eden yapım ekibidir. Yani biri yıkar, diğeri yapar. Sağlığımız bu iki ekip arasındaki mükemmel dengeye bağlı. Tabii bu denge hayatımız boyunca değişiyor. Mesela bir çocuğun düşüp kanayan dizinin neden bu kadar çabuk iyileştiğini hiç düşündünüz mü? Çünkü gençken vücut tam bir inşaat modundadır. Yani yapım ekibi, anabolizma, yıkım ekibinden çok daha aktiftir. Yetişkinlikte bu dengeye ulaşılır. Yaşlandıkça ise koruma ve onarım yeni inşaatların önüne geçer. Gerçekten de öyle. Yaşam dediğimiz şey bu hassas ve sürekli devam eden dengeden, bu muhteşem metabolik danstan ibaret. Ve yediğimiz her lokma bu dansın devam etmesini sağlayan müziğin notaları aslında. Artık içinizdeki bu inanılmaz enerji fabrikasını bildiğinize göre bir sonraki öğününüz belki de sizin için sadece yemek olmaktan çıkacak. O, düşüncelerinizin, hareketlerinizin, kısacası hayatınızın ham maddesi olacak. Asıl soru şu, siz bu güçle neyi inşa edeceksiniz?